Merhaba, ben Ankara Otomotiv Fiat Bayi'nden satış danışmanı Onur Baki.
Ben Özlem Tekin. Son 6 yıldır Türkiye'de en çok tercih edilen otomobil olan Egea ailesi Nisan ayı itibariyle yeni nesil benzinli hibrit otomatikle showroom'da yerini almaktadır.
Bugün yeni gelen benzinli elektrikli hibrit otomobilimizin test sürüşünü yol testi şeklinde yapacağız. Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Özlem, bu test aracı showroom'umuza ilk geldiğindeki ilk test sürüşümüzü hatırlıyorsun. Orada otomobilin ilk çalıştırdığında çalıştığını bile anlamamıştık araba test sürüşünde.
Çalışıyor mu diye tereddüte düşmüştük hatta seninle.
Evet, orada çünkü
Sonra bir baktık burada sürüşe hazır işareti vardı.
yani Egea Hybrid öncelikle ilk sürüşe başladığında elektrik modlarını çalışıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla otomobil benzine sadece siz güce ihtiyacını duyduğunuz zaman geçiyor.
Devreye giriyor, evet.
Egea Hybrid tamamen elektrik modunda park edebiliyor. Sürüş esnasında hem gazdan ayağınızı çektiğinizde hem de frenleme yaptığınız sürece aracın hibrit teknolojisindeki pillerini dolduruyor.
Hı.
Daha sonra sizin güce ihtiyacınız olduğunda gaza bastığınızda dolan pildeki enerjiyi motora iletiyor. Ve burada sizin ne kadar güce ihtiyacınız varsa ihtiyacınız olan gücü hem benzinli hem de elektrik motorla aynı anda yola aktarıyor. Bu da otomobilin anlık yakıt tasarrufuna sebep oluyor.
Çok güzel. Bir de burada mesela elektriğin dolduğunu nereden görebiliyoruz Onur?
Burada kadranda elektriğin anlık ne kadar şarj edildiğini, ne kadar kullanıldığını ve ne kadar zaman daha gideceğini size gösteren bir yol bilgisayarı var. Burada anlık pilin durumunu ve kullanımını takip edebiliyorsunuz.
Ayrıca 10 inç tablet ekranda da gördüğünüz üzere burada da elektrikli ya da benzinli, benzinli ya da elektrikli kullandığında aynı şekilde bize gösterebiliyor.
Evet, bu ekranda gördüğünüz eğer ki yeşil renkse o anda gücü elektrik olarak kullanıyordur.
Evet. Elektrik. Aynen.
Eğer ki kırmızıysa onu benzinli olarak kullanıyordur. Bazı durumlarda burada hem kırmızı hem de yeşil olarak göreceksiniz.
Hem de yeşil.
Bu da hem benzin hem elektriği aynı anda kullandığını gösteriyor olacak.
Burada da zaten anlık olarak takip edebiliyorlar. Hem 10 inç tablet ekranda görebiliyorlar hem de kadranın olduğu yerde pil işareti var zaten.
Evet. Evet.
Oradan da görebiliyorlar.
Anlık yakıtın ne kadar olduğunu da görebiliyorlar. Yeni nesil 1.5 benzinli hibrit olan otomobilimiz sıfırdan 100 km hıza 9 saniyede çıkıyor. Bu çok çok iyi bir rakam.
Aynı zamanda otomobilin fabrika verileri şehir içinde 4.7 litre yakacak şekilde ayarlanmış. Özlem, Egea'yı kullanırken neler hissediyorsun?
Bir kere çok geniş bir araba. Kendimi güvende hissediyorum.
Evet.
Bununla uzun yolda müthiş keyifli. Diz mesafesi çok geniş. Zaten vagon çok geniş bir araç.
Evet.
Türk ailesine en uygun araçlardan bir tanesi bana göre.
Station wagon.
Kesinlikle öyle. Bagaj hacmi çok geniş. Araba bir kere kullanımı çok rahat. Direksiyonu inanılmaz yumuşak.
Evet.
Zaten biz daha önce kullandığımız ve test ettiğimiz için biliyoruz. Müşteri geri bildirimi de bizim için çok önemli. Kullanan ve satın alan, bu bir ay içerisinde satın alan müşterilerin bize geri bildirimi şu şekilde oldu. İyi ki bu aracı almışız.
Aynı zamanda benim fark ettiğim şeylerden bir tanesi de otomobil elektrik motorundan benzinli motora geçerken veya benzinli motordan elektrikli motora geçerken hiçbir şekilde sana bunu hissettirmiyor.
Nedir? Elektrik. Evet.
Yani bunu kendi içinde akıllı teknolojisiyle beraber senin ne kadar güce ihtiyacın varsa veyahut da ne kadar tasarruf yapmak istiyorsan kendi içinde bunu algılayıp sana hissettirmeden yapıyor.
Kesinlikle.
Ve aynı zamanda 7 ileri ıslak kavramalı şanzımanda da vites geçişlerini hiçbir şekilde hissetmiyorsun. Çok konforlu ve çok güzel.
Test ettiğimiz araç Egea Station Wagon Cross 1.5 hibrit otomatik. Şimdi Launch donanıma sahip.
Hangi donanım özelliğinde? Evet.
Araçta 6 airbag, ABS, ESP, cruise control, Bluetooth, dijital klima, 10 inç dokunmatik tablet ekran, kablosuz şarj özelliği, 7 inç hayalet gösterge, 4 cam otomatik elektrikli yan aynalar, renkli arka camlar, elmas kesim jantlar, geri görüş kamerası, park sensörü, kararan iç dikiz aynası, anahtarsız giriş çalıştırma standardında sunulmaktadır.
Aynı zamanda kör nokta uyarı sistemi de standart olarak geliyor.
Kesinlikle, aynen öyle.
Bu otomobil standart olarak çalıştırıldığında elektrikli olarak çalışır. Daha sonrasında siz güce ihtiyaç duyduğunuzda elektrikli ve benzinli motoru aynı anda yönetir.
Hı.
Fakat siz isterseniz benim otomobilim sadece benzinli olarak gitsin, elektrikten de tasarruf edelim derseniz burada e-auto düğmesi var. Buna da bastığınızda elektriği tamamen kapatıp sadece benzinli olarak da gücü yola iletebilirsiniz.
Biraz da müşterilerimizin merak ettiği soruları cevaplayalım.
Bu otomobili kullanırken ki en çok endişelerinden bir tanesi otomobillerin yokuşta geri kaçmasıdır. Bu otomobilde yokuş kalkış destek sistemi var. Peki Özlem, ilk çalıştırmada elektrikli motorla çalışıyor ya Egea hibrit.
Evet, evet.
Kaç kilometre hıza kadar çıkabiliyor?
50 kilometreye kadar gidebilir, 60'a da çıkabilir. Bu yolun durumuna göre değişiyor.
Ben burada küçük bir şey eklemek istiyorum.
Tabii ki.
Bu her zaman direkt 45-50 kilometreye kadar gidecek diye bir şey yok.
Evet.
Burada bazı önemli detaylar var. Mesela aracın kliması yüksek olarak çalışıyorsa, aracın aküsü zayıfsa ve aracın yakıt durumu azsa o zaman elektrikli motor her an devreye girmeyebilir ve aynı zamanda %20 bataryanın altında kaldığı durumlarda da bataryanın dolumu %20'nin üstüne çıkana kadar araç benzinli motorla devam edecektir.
Hı hı. Evet.
Sonra elektrik motoruna kendisi otomatik olarak geçiş yapacaktır. Aslında Egea Fiat'ın prestij otomobillerinden bir tanesi. Egea'da biz çok yüksek bir müşteri memnuniyetine sahibiz. Bizim en büyük keyif duyduğumuz şeylerden bir tanesi bu.
O yüzden zaten son 6 yıldır lideriz.
Evet, kesinlikle.
Yani boşuna ödül almıyoruz. Sağ olsun müşterilerimizin takdiri, onlar da teknoloji ve konforu görüyorlar. Ve bizi tercih ettikleri için de kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Diğer markalarda bu kadar dolu bir otomobili çok daha yüksek fiyata alırken Egea'nın bu donanımlarda çok daha ulaşılabilir olması en büyük keyif noktamız aslında.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Kesinlikle aynı donanıma sahip bir başka markadaki aracı en az bunun üzerine bayağı bir koyup almak gerekiyor.
Evet.
Turbo benzinli motor seçeneği ile 48 watt bataryaya sahiptir. Bu sayede %100 elektrikli çalışma, park etme ve sürüş yapma imkanı sunuyor.
Evet.
Yolun güzelliğine bir bak.
Ben de tam onu diyecektim. Yemyeşil muhteşem bir yolun üzerinden geçiyoruz.
Çok keyifli değil mi Onur böyle gitmek?
Evet, çok gerçekten ben çok keyif aldım. Özlem, otomobilin müzik ses sistemi nasıl?
Mükemmel. Deneyelim mi?
Hadi deneyelim.
Uzun zamandır beklenen otomobilimiz olan Egea Hibrit Otomatik sizin için test ettik. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.